Onda bulduğun nedir ki dediler. Herkeste arayıp da bulamadığımdır dedim. Senin için o nedir ki dediler. Hayattaki gülen yüzümdür dedim. Ona öyle nasıl bağlandın dediler. Ben değil, o bağladı dedim. O da senin gibi sevdi mi dediler. İşte cevap veremediğim tek şey buydu. Eğer bunu bilmiyorsan vazgeç dediler. Vazgeçecek olsaydım sevmezdim ki dedim. Sevmezdim ki dedim.